Herkese merhaba arkadaşlar. Kahvemi aldım. Geldim İrlanda ile ilgili sizlerle konuşmak için. Evet, en çok istediğim videolardan birisi benim bu ve kendi halime hala gülüyorum. O yüzden bununla başlamak istiyorum. Hayaller neydi? Gerçekler ne oldu? Gerçekten çok fazla hayalim vardı. Yurt dışına taşınmadan önce beslediğim ve düşündüğüm ama buraya taşındıktan sonra onların da çok aslında gerçek ve real olmadığını kabullendim ve gördüm. Birincisi neydi? İlk hayalim şuydu: İngilizceyi native bir şekilde konuşmak, mükemmel bir İngilizceye sahip olmak. Evet, ben İngilizce bir eğitim almadım Türkiye'de. Üniversitede, lisede evet İngilizce sınıflarım vardı. Fakat hani üniversite İngilizce olarak okumadım. Üniversiteden sonra belli başlı kurslara gittim. Fakat o kurslardan da istediğim beklentiyi alamadım. Bununla ilgili gerçekten başka bir video, nasıl geliştiririz kendimizi bu konuda başka bir video yapmak istiyorum. Çünkü kat ettiğim yolun gerçekten inanılmaz olduğunu düşünüyorum açıkçası. Özellikle iş bulma hani sürecinde. Ve gerçekten buraya geldiğimde ben dedim çözeceğim İngilizceyi, yani yapacak hiçbir şey yok. Özel dersler aldım, işte birebir çalıştım ve buraya geldiğimde tek beklentim şuydu: mükemmel bir İngilizceye sahip olacağım. Oldu mu? Olmadı tabii ki. Hala aşırı zorlanıyorum. Asla onlar gibi konuşmamız zaten mümkün değil. Bir kere öncelikle bunu kabullenmeniz gerekir. Yani mükemmel bir İngilizceye sahip olsanız dahi native bir kişi kadar, özellikle İrlandalılardan, Irish'lerden bahsetmek gerekirse o aksanı anlamak, çözmek, onlar gibi konuşmak, onların şakalarını yapmak gibi bir konuya belki de sahip olmam 10 yılımı alabilir diye düşünüyorum. Artık bunu kabullendim. İnanılmaz zorluk çektim birincisi. Kimse bunu söylemiyor aslında gerçekte. Evet, buraya geldim, çalışmaya başladım ama zor. Ben çünkü birçok mühendis, mimar ve tasarımcı ile birlikte çalışıyorum ve bu kişilerin %70'i belki 80'i İrlandalı. Yani o kadar zor durumlarda kaldım ki onları anlayamıyorum, cevap veremiyorum, konuşamıyorum. Ama bu süreçte şunu öğrendim, artık rahatım. İlk başlarda tabii ki çok kasılıyordum, çok zorladım kendimi. İlk işe başladığımda ilk bir ayım baş ağrısıyla geçti. Hatırlıyorum, akşam eve geliyorum, uyuyorum. Çünkü başım ağrıyor. Bütün gün bunu hani İngilizce dinlemeye çalışıyor ve konuşmaya çalışıyorum. Kendimi çok zorladım açıkçası. Ama hani bu çok doğal bir süreç. Herkesin başına gelecektir. Ve bu süreçte öğrendiğim en önemli şey şu oldu. Evet, anlayamayabilirim çünkü ben zaten native bir kişi değilim. Ben yerel bir kişi değilim, İrlandalı değilim. Ben Türkiye'den geldim. Zaten Türkiye'nin dili hani çok farklı, buna alışmak çok farklı. Dolayısıyla anlayamadığım zaman anlayamıyorum diyorum. Tekrar söyler misiniz diyorum. İkinci kez anlayamadığımı ve bana tekrar söylenmesi gerektiğini söylüyorum. Toplantılarda cevap veremesem çok üzülmüyorum ya da çok böyle düşünmüyorum üzerine. Ama tabii ki şu an çok daha iyi bir konumdayım. Hani genel olarak 4 yıl öncesine göre gerçekten iyi bir konumda olduğumu söyleyebilirim. Alıştım Ama önümdeki süre çok uzun, bunun farkındayım. Bu mümkün bile olmayabilir. Benim hayalimde kurduğum aslında o gerçekliği henüz burada yaşayamıyorum ama bir öğrenme süreci içindeyim. En azından bunu kabullendim, kabul ettim. Zorluklar olabilir ve zorluklarla başa çıkabilirim artık. Bunu böyle düşünüyorum. 2. Evet, Türkiye'deyken hep şöyle söylerdim. Asla Türk arkadaş edinmeyeceğim. Asla arkadaşlarım Türkiye'den olmayacak. Benim bir topluluğum olacak ve onlar çeşitli yabancı kişilerden <laughs> oluşacak. Ve ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlarımın belki %80'i Türk şu anda. Ben buraya ilk geldiğim yıl 6. ayında falan galiba yolda Türk gördüğümde şaşırıyordum. Yani o kadar azdık aslında. Çok az bir sayıya sahiptik. Şimdi ise çok fazla. Ve o gördüğün kişiyle durdurup konuşup işte sen neresin, ben nereliyim, neden geldim buraya gibi konuşmalar yapıyorduk. İnanılmaz, şu an düşündüğüm zaman çok şaşırıyorum ve çok gülüyorum. O kadar azmışız demek ki, ki çok eski bir zamandan da bahsetmiyorum bu arada. Ve iş yerindekiler, evet çıkıyoruz, eğleniyoruz ama gerçekten bir Türk'le konuşurken verdiğim bu duygu, işte senin gülmelerin, eğlenmelerin, yaptığın espriler, ne bileyim bunun gibi birçok o duygusal geçişi onlarla sağlayamıyorum. Ve bu mümkün değil gibi düşünüyorum şu anda. Yani asla kimse hani kendi dilinden birisinin dışındakiyle konuşmalarında bu duyguyu geçiremiyor. O yüzden doğal olarak karşılıyorum. Tabii ki birçok yabancı arkadaşım da var ama daha çok Türk ve bundan da şu an çok mutluyum. Çok enteresan, bunu asla düşünmezdim. 3 yıl önce bana söyleseler derdim ki daha neler, asla olmaz, yani mümkün değil. Ama şu an çok mutluyum durumdan. O yüzden asla şikayetçi değilim. İyi ki varlar. Çok sevdiğim Türk arkadaşlarım var ve burada tanıştım onlarla. İnanılmaz iyi bağlar kurduk. Çok mutluyum açıkçası. İyi ki varlar. 3. <laughs> Buraya gelmeden önce izlediğimiz YouTube videolarında arkadaşlar Ryanair diye bir havayolu var. İrlanda şirketi ve Avrupa'daki en ucuz aslında uçuşları gerçekleştiren şirket olarak biliniyor. Ve her zaman şunu söylüyoruz. İnanılmaz gezeceğiz, dolaşacağız. Biz zaten seyahat etmeyi çok seven insanlarız. Ve her ay bir yere gideceğiz. İşte gitmediğimiz yerlere de gideceğiz. Seyahat çok fazla hani gündemimizde olacak. Zaten sevdiğimiz için okey. Fakat ne oldu? Neredeyse 3 yıldır belki toplasanız 4 veya 5 kez hani ben başka ülkelere gittim. Birincisi gitmek içimden gelmiyor. Çünkü zaten Avrupa'nın birçok yerini dolaştım. Ve zaten Avrupa'da yaşıyorum. Hani oraya gitmek artık beni çok cezbetmiyor. Tamamıyla görüşlerim değişti. İkincisi arkadaşlar o kadar maddi durumunuz yeterli değil ki gezesiniz. Yani buraya geldiğinizde hayallerinizden birisi bu olmasın. Tabii ki istekli olun fakat gerçeklerle birazcık daha yüzleşerek gelin. Çünkü beni çok zorladı. Gezememek, seyahat edememek, sosyal hayata daha fazla emek harcayamamak. Çünkü bir geçim derdi içinde oluyorsunuz.
Hele çocuğunuz varsa zaten işte onun okula alışması, sizin para kazanmanız, ne bileyim kira veriyorsunuz, o sizi çok zorluyor. Bunları ayrı ayrı değineceğim videolarda. Dolayısıyla bir alışma süreci içindeyken zaten maddi durumda sıkıntılıyken zaten gezemiyorsunuz. Bu bir. Ve zaten benim içimden gezmek gelmiyor. Daha doğrusu Avrupa ülkelerine. Ben daha çok hani Asya, Afrika ya da görmediğim farklı aslında kültürlere sahip olan işte Hindistan gibi yerlere gitmek istiyorum. O yüzden tabii ki bu isteklerimi gerçekleştirebilmek için de biraz beklemek zorunda kaldım. Bu benim de gerçeğim oldu. 4 arkadaşlar. Bu çok komik bence. Gelmeden önce sürekli <laughs> market alışverişi videoları izliyoruz. Avrupa çok ucuz, işte marketler çok ucuz. Tabii Türkiye'de o zaman pahalılaşmaya başlamıştı 2021 yılında. Zor durumlar vardı ve izlediğimiz videolarda herkes 50 euroya haftalık alışverişini yapıyor. Diyoruz ki müthiş, inanılmaz. Oraya gittiğimiz zaman istediğimiz her şeyi alabiliriz. Her şeyi alıyoruz, okey, ama gerçekler ne oldu? Birincisi 50 euroya asla marketten çıkamıyorsunuz. Böyle bir gerçek kesinlikle yok. O 50 euroya alışveriş yapan arkadaşlar da sadece beyaz ekmek, patates ya da makarna <laughs> alabiliyorlar. Yani bu kesinlikle gerçek değil. Asla ve asla inanmayın. Ben buraya geldikten sonra aslında izlediğim şeylere de çok kızdım bir taraftan. Çünkü gerçeği hiçbir zaman yansıtmıyorlar. Buraya geldiğinizde, yani şu anki market alışverişimden örnek veriyorum. Biz 3 kişilik bir aileyiz. Ve yani çok uçuk şeyler almıyoruz bu arada. Ne alınması gerekiyorsa, hani bazen uçuk şeyler olabilir ama çok basit şeylerden bahsediyorum. İşte bu karides olur ki buraya göre çok normal. Ve 150 euronun altında bir kere haftalık alışverişten kaçamıyoruz. Yani bu bizim gerçeğimiz. Dolayısıyla işte burası çok ucuz, İrlanda çok ucuz bir yer, marketler gerçekten çok ucuz. Market alışverişine çok para harcamayacaksınız diyen kişilere lütfen inanmayın. Ve burada bu bizim gerçeğimiz oldu. Hatta ilk alışverişlerimizde biraz şoka girdik. Ya ne oluyor, bu kadar pahalı mıydı burası? Zaten aldığımız hani kiraya gidiyor. Nasıl geçineceğiz biz burada dertleriyle boğuşmak zorunda kaldık. Kira çok başka bir yerde. Onu başka bir video ile tekrar anlatacağım. Ama dördüncü gerçeğim de bu oldu. Evet, 5 ile birlikteyim sizinle. 5. hayalim neydi? İnanılmaz güzel evlerde kalacağım. Çok güzel bir ev alacağız. Çünkü burada ev almak çok kolay. Mortgage hemen başvuruyorsunuz, size parayı veriyor ve siz istediğiniz evi alabiliyorsunuz. O yüzden insanlar ev sahibi diye düşünürken gerçek ne oldu arkadaşlar? Ev almak için neredeyse bir sene uğraştık. İnanılmaz bir süreç. Buraya geldiğiniz zaman göreceksiniz ya da başka bir Avrupa şehrine gittiğiniz zaman göreceksiniz. Mortgage'a başvurmak, mortgage'ın onaylanması, mortgage onaylandıktan sonra sizin istediğiniz evi bulmanız ve almanız, bunun rakamları, yükselen ev fiyatları gibi bir gerçek var hayatta. Aa dedik biz ev alamıyoruz. Böyle bir şey mümkün değil. Yani mortgage'e bile başvuramıyorsunuz zaten ilk yıl içerisinde. Dolayısıyla mükemmel evlerde, mükemmel bahçeli evlerde yaşamak belki de 3-4 yıl sonrasının hayali olabilir.
Fakat ilk yılda bunu çok fazla gerçekleştiremiyorsanız ki çok büyük bir zenginliğiniz yoksa burada gerçekten bunu yapmak zor. Süreçte çok hatta yorulduk. Ev arama ve bulma sürecinde inanılmaz kaos bir süreç aslında. Dediğim gibi bir yıl gibi devam etti. Bir yılın sonunda ancak sonuçlandı diyebilirim. Bunlar benim aslında en çok hayalini kurduklarım fakat gerçekler oldu. Ama beni üzüyor mu, beni yordu mu? Tabii ki yoran kısımlar oldu. Fakat arkadaşlar bunların hepsi bir süreç. O yüzden ev aramak, arkadaş bulmak, para kazanmak, bunların hepsi yeri geldiği zaman oturuyor yerli yerine. Hiçbirisi sizi yıldırmasın, hiçbirisi sizi şu an dinlediğiniz zaman lütfen zorlamasın. Kişi ya da kişiler zorlandığı zaman daha zorunu kabullenir hale geliyoruz. Bu bizi geliştiren bir süreç. O yüzden ne dinlerseniz dinleyin. Göç etmek başka bir ülkeye çok zor bir şey. Fakat bu zorlukların da eğer niyetine girdiyseniz üzerinden kalkabilirsiniz. Bunu unutmamalısınız. Çok zorluklarla baş edeceksiniz. Ama ne kadar baş ederseniz onlarla bir üst seviyeye çıkma aslında yolunu buluyorsunuz kendinizde. O yüzden bu psikolojik bir aslında yol. Evet, bugün size anlatacaklarım bu kadardı. Benim hayallerim ve gerçeklerim, ilk başta aslında hissettiklerim. Eğer bunlarla ilgili sorunuz ya da öğrenmek istediğiniz daha detaylı bir şey varsa lütfen aşağıya yazın. Aşağıda e-mail adresimi bulabilirsiniz iletişim kurmak istiyorsanız. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler.